Light the shit up.
Selamlar arkadaşlar, alanemirhan kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Among Us oynuyoruz derken Crewmate olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar, Among Us videolarının devamını istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi dedektif olacağız. Imposterları bulacağız abi. Şimdi rastgele girdim bu arada arkadaşlar. Kesinlikle bir Discord sunucusunda falan değilim ya da hani arkadaşlarımla falan girmedim. Rastgele girdim. Bakalım neler olacak. Şöyle hemen görevlerimizi yapalım. Şimdi elektrikte 3 görev var. O çok sıkıntı bence.
Fıtı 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 fıtı.
Elektrik yok Allah'tan, hemen hızlı bir şekilde yapalım. Hemen hemen hemen. Ay dolan. En sevmediğim görev arkadaşlar dolan görevi. Çok boş abi ya. Basıyoruz, bekliyoruz sadece ve savunmasız zaten basıyorlar. O kadar beklediğim süre de şu anda boşa gitti ya. Neyse. Şimdi şey var, herkes selam yazmış. Sıkıntı yok. Biz aleykümselamımızı diyelim. As diyelim şöyle. In admin. Şimdi siyah çıktı, kırmızı öldü. Nerede buldun? Navigasyonda bulmuş. Yok, Celina bulmamış ki. Sarı bulmuş. Put it on. Ne diyorsun oğlum? Yellow and I save. Yani yellow, yellow değil diyor. Sarı değil diyor. Celina. Safe diyor. I take task. Kim diyor? Kim diye sorma. Bahar kim diye sormuş. Kime verdin Celal sen şimdi?
Seni hiç alakadar etmez.
İsme bak, kim ne demek diye şey yapıyor. Ne skip? Kimseyi bulamamışlar belli ki. Skip vote diyelim şöyle. Şöyle. Bu kadar basit abi. Şimdi herkes skip'e vermiş. İki kişi sarıya vermiş. Self report olabilir diye. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Hiç sıkıntı yapmayın. Çözeceğiz abi. Rahat olun. Şimdi görevler gözükmüyor. Burası da kapalı tabii ki. O yapmamız lazım. Kimse niye yapmıyor şu altta ya? İlla ben mi yapacağım? Neyse ben yapayım bari. Şimdi bu nasıl yapılır? Şöyle dalga azaldığı zaman arkadaşlar bırakıyorsunuz. Dur.
Allah Allah Allah.
Olmadı. Böyle çok azalıyor. Dur, az kaldı. Nasıl çözüyorlar lan bunu? Çözdüler galiba. Ha, çözdük, tamam. Nasıl çözdük ben anlamadım ama olsun. Hiç sıkıntı yok. Şimdi adminden bakalım kimler nerede. Medbay'de biri var. Communications'ta iki kişi var. Bakalım admin iki kişi. Sarı. Bence sarı abi. Sarı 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 sarı. Sarı. Download'da öyle durdu sadece. Ya bence sarı, o yüzden sarıdan direkt kaçtım. Şimdi Medbay'de görevimizi yapalım. Medbay'de görevimizi yapalım. Bir daha sarı eğer birisi bulursa direkt self report'tan astıracağım abi. Çok net belli yani adam. Download böyle girdi durdu ve çıktı hemen. Oo, beyaz geldi son saniye, güzel. Kaçtım. Şimdi bir daha bakalım. Elektrik Medbay'de biri var biliyorum. Weapons. Elektrik kafeterya. Weapons'taki kafeteryaya geçti. Kafeteryadan yanıma geldi. O2'de bir o navigasyondaki O2'ye geçti, güzel. Elektrik hala 2. Elektriği açtılar, güzel. Medbay'deki hala niye bekliyor? Shield. Elektrik 3 oldu. Elektrik 2.
Shields 1. Şu anda elektrikten vent atan olacak mı diye bekliyorum. Evet attı. Vent. Matt Bey'li. Matt Bey attı. Matt Bey attı. Kalayım hemen ona. Oo turuncu. Turuncu turuncu turuncu. Elektrikte bulduysan turuncu abi. Elektrikte bulduysan turuncu diye şöyle atalım. Elektrikte bulduysan turuncu. Nerede diye şöyle yazalım. Bakalım. Nerede bulmuş? Elektrikte bulduysa net turuncu bu arada. Celina. Celina yazıyorlar da bir dakika. Nerede buldu? Lan, nerede bulduklarını bilmiyorum. Bence Celina abi. Celina çok net verdim. Bu arada iki imposter varsa. Çünkü kaybedeceğiz. Orange imposter abi. Bu kadar basit. Turuncuyu yakaladık arkadaşlar. Admin sağ olsun. Admin'den bakarak siz de fark etmişsinizdir zaten. Bana mesaj gelmezse olmaz zaten videoda. Her neyse.
Yeter ulan ibine.
Is this right? Bir şeyler diyorlar ama arkadaşlar İngilizcem o kadar fazla yetmiyor yani. Yani var da az. Skip diyenler var. Sarı, bak sarı, öbürü de sarı büyük ihtimalle. Tamam Celina yaz. Güzel. Güzel güzel güzel. Celina bak direkt çıktı oyundan direkt. Ama asıldın kanka. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım. Eject, ya ejected yapmışlar ya. Impostor olup olmadığı belli değil. Sarı da çıktı. Oo ya beyaz ya yeşil. Hop uzak dur lan benden. Uzak dur lan benden. Şu anda dua ediyorum reaktör vermesin diye. Beyaz da burada, yeşil de burada. İkisinden birisi. Ama hangisi? Şimdi arkadaşlar kesinlikle sallıyorum. Hiçbir şeyim yok. Info falan yok ama. Bence beyaz. White impostor diyorum. Ve veriyorum abi oyumu. Çünkü illa bir asmamız lazım yoksa oyun direkt bitecek. Beyaza salladım abi. Tuttu tuttu. Tutmazsa kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü oyundan çıkanlar oldu. Zaten ölenleri söylemiyorum bile. Bakalım. İnşallah white'dır. Yeşilse geçmiş olsun abi. Hadi lütfen olsun. Lütfen. %50 şansım var. Ejected dedi. Her türlü bitti oyun da. Hadi be yeşilmiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Salladım. Tutmadı diye şey yaptım. Şuradan bir yenileyelim. Türk server bulalım. Hemen girelim. Evet girdik güzel. Şimdi şu mor rengini değiştirip sarı yapalım. <clears throat> Geri sayım gelsin devam edelim. Evet arkadaşlar yeni server'ı buldum. Sarı rengini aldım bu sefer. Bakalım. Crewmate mi olacağız? Imposter mı olacağız? Imposter olduk işte bu. Güzel. Güzel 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 güzel.
Nice.
Güzel. Hemen. Şimdi arkadaşlar impostersanız kendinize hiç şüphe çekmeden oyunu nasıl kazanırsınız abi? Met Bey'e gir. Görev yapıyormuş gibi yap. Şimdi mor kesmem lazım. Çok net söylüyorum bu arada. İki kişi olmasalar orada birini kesecektim arkadaşlar aslında da. Ben şöyle geri gidiyorum abi. Met Bey'den ilk çıkan kurtulur. İlk çıkan kurtulur Met Bey'den.
Evet Bey'den ilk çıkan kurtulur kanka diyecektim de. Yok, olmadı. Her neyse, sakin sakin gezelim birazcık. Bir bilgi toplayalım. Evet. Mesela kırmızıyı kestim direkt. Hop, vent. Vent lan. Ha, gir. Elektrik tamam. Kameraya baktım arkadaşlar ilk olarak. Çünkü kamerada eğer birisi varsa beni görebilir. Şu mavi mavi mavi, güven bana kanka. Aa, da Emirhan'mış bu arada. Hani şimdi şöyle bir, hadi be, şey verecektim de kapatmışlar kapıları. Hayri'yi öldürdük, güzel. İlayda da öldü. Güzel güzel. 2 kill abi. Şimdi kime verecekler ona bakıyorum. Nerede diye soranlar oldu. I was it on the floor. Floor hangi renkti lan? Floor. Mor mu acaba? Floor yok, mor değil ya. Şimdi oranı bütün renkleri biliyorum neredeyse. O zaman skip mi? Ay, Emirhan iyi sordu bak. Sorman güzel oldu kanka. 10 saniye kaldı. Krala veriyoruz o zaman. Self mi? Skip. Ha, skip veriyoruz o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Skip veriyormuşuz. Aa, iki kişi yeşile verdi bu arada. Neyse neyse, sıkıntı yok. Bizim arkadaş ölürse biz varız. No sıkıntı, no problem. Evet. Güzel güzel güzel. Bir leşimizi aldık, gayet keyifli gidiyoruz. İki imposterız abi. Şimdi ben bir admin'e gireyim. Şu Download görevini yapıyormuş gibi yapayım. Emirhan burada. Emirhan'ı kesme. Bir sakin ol. Elektriği keselim bir. Sen Emirhan'ın peşindesin belli. Sen onu keseceksin. Şu elektriği açayım da biraz güven kazanayım kanka. Hemen morla beraber. Lan, lan açsana şunu. Heh. Lan açamadın. Abi arkadaşlar, adam bizi mi trollüyorsun? Ne yapıyorsun ya? Heh. Tamam. Şimdi 10 saniyemiz kaldı. Güzel. Şimdi hemen şuraya bakalım. Kral var. Başka kimse yok. Şuraya geçelim. Hemen sekreteri kafeteryayı kapat abi. Kral kankam geçmiş olsun. O inşallah beni oradan göremiyordur. Hop, ventimi attım, çok güzel. Navigasyondayım kanka. Onu bulacaklar şimdi o kill'i. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Biliyordum kanka. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bana suç atarlarsa geçmiş olsun bu arada. Mor beni gördüyse. Yellow derse green. Yeşil de direkt. Pink safe. Pink değil diyor bak. Mesela Pink'i öldürmem lazım burada. Meleği. Meleği kesmem lazım. And me. Neden ben diyor. Galiba. Kime veriyoruz? Kime verdi şimdi bunlar? If not green is purple. Purple. Pembe mi? Tamam. Ben pembeye vereyim o zaman. Sakin. Pembeye verdim abi. Bakalım ne olacak. Ha, purple'ler moru mu? Neyse. Neyse neyse, çözeceğiz. Çözeceğiz. Sıkıntı yok. Şu anda kimse benden şüphelenmiyor bu arada. Derken pembe bana vermiş. Ben de pembeye verdim. Hiç sıkıntı yok. Yani siz yeter ki birilerine verin yani. Anlatabildim mi? Ben Meleği öldüreceğim zaten. Belli bir şey. Impostor oldu da belli oldu. Son iki kişi kaldık. Güzel. Ben şöyle gidiyorum kanka. Bir şuradan hemen O2 verelim. Geri gidelim, O2'nin birisini yapayım. Güven kazanmak için arkadaşlar. Kesinlikle bunlar. Güven kazanmak için. Tamam, turuncu burayı yapıyor. Sıkıntı yok. Ben öbür tarafı yapayım. Ya da bekleyeyim de öldüreyim mi? Hop, melekten önce gittim. 6, 4, 3, 7, 0 hop. Tamamdır kanka, çözdüm. Melek orada görev yaptı. Ben çözdüm kanka.
Kime diyorlar şimdi? Birisini asarlarsa güzel. Orange. Direkt Orange diye bak. Şu anda Orange'yi asarsak çok güzel olur. Punk safe, public safe. Orange. Herkes Orange'ye verdi. Geçmiş olsun kanka. Sen Koha'yı boşa astılar. Çok güzel. Bu pembeyle turuncu niye bana verdi? Ha, pembe turuncu zaten verecek de. Pembe niye verdi? Bu meleği öldürmem lazım. Tek sıkıntı melek arkadaşlar şu anda. Not an imposter. Tamam. Şimdi herkes morla şey yaptı. Herkes moru şey yaptı şu anda. Ben dolant görev yapıyorum kanka kesinlikle. Başka hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Sıkıntı yok. Bir kili çok köşede almam lazım arkadaşlar. Yani bir görünmeyecek bir yerde, anladın mı? Aldığım zaman öbürünü öldürecek kadar sürem olacak. Ve luck. Oyunu bitireceğim. Kazanacağım tek başıma. Öbür arkadaş öldü sağ olsun. Şimdi ben bir elektriği keseyim. Elektriği keseyim kanka. Mavinin önünden geçtim. Mavi bana inansın diye. Benim kesinlikle meleği kesmem lazım kanka. Melek nerede? Meleği bulmam lazım. Elektrikte bulursam güzel olur onu. Yakalarsam orada. Şak. Tamam. Geçiyorsun hop. Vent atalım. Şimdi bekliyoruz hala elektriğin gelmesini. Mavi orada bekliyor. Ben adminde bekleyeceğim. Hadi abi son 19 saniye sonra oyun bende. Hadi bulmayın cesedi. Elektriğe kimse niye gitmiyor onu ben de anlamadım. Admindeyim. Takılıyorum. 9, 8. Hadi kimse bulmasın cesedi ne olur. Kapıları kapatamıyorum elektrik olmadığı için şu anda. 3, 2, 1. Oyun bitti arkadaşlar. İşte oyun böyle oynanır. Bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye çok az kaldı. Bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.